İnsanlık tarihinde zaman zaman ilginç olaylar yaşanmıştır. Ancak kimi olaylar en enteresan ve ilginç yönleriyle temayüz etmiş, vuzuğa kavuşarak herkesin anlayacağı dilden başlıklarla yer verilmemiştir. İşte Azimetü's Sedyeyni olayı da bu kabilden enteresan bir hikayedir. Bu ifade mana olarak büyük memeli kadın demektir. Peki bu kadın ne yapmış olabilir de tarihte ismi geçen bir şahsiyet olmuştur? Hadi başlayalım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik yaptığı yirmi üç sene boyunca ashabından komutanlar seçmiş, ordu düzenlemişti. Elbette İslam'ın ayaklarının yere sağlam basan bir din olabilmesi için bir devlet yapılanmasına ihtiyacı vardı. Nitekim bu devletin komutanları Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eliyle fetihlere gönderilmiştir. İlk aşamada çoğunlukla Arap kabileleri üzerine yapılan seferlerde şirk ve benzeri öğelerde gidilen bölgelerden izale edilerek o bölge insanları bir olan Allah'a iman etmeye devam edilmiştir. İşte bu amaçla bir gün müşrikler üzerine sefere gönderilmiş olan Halid bin Velid, ki o İslam'ın en yüce komutanlarından biridir, gittiği yerde puta tapan insanların olduğunu görmüştü. Halkın büyük çoğunluğu puta tapıyor, Allah'a da iman etmekle birlikte elleriyle yaptıkları o çirkin putlara da secde edip Allah'a şirk koşuyorlardı. Bu bölgenin adı Hüzame'ydi. Buradaki en önemli putun ismi ise Uzza'ydı. Bu puta tapıldığını gören Halid bin Velid kendisine verilen emir mucibince halkını şirkten men etmiş, yalnızca Allah'a iman etmeye devam etmişti. Uzza putunun da yıkılacağını söylediğinde halkın içinde bir çalkalanma olmuştu. İşte o vakit kısa boylu, uzun ve simsiyah saçlı, büyük memeli bir kadın geldi. Bu kadın bölge halkını Uzza putunu savunmak ve İslam kuvvetleriyle savaşmak için kışkırtmıştı. Bunu haber alan Halid bin Velid bu koca memeli kadını öldürtmüş, sonrasında da Uzza putunu yıktırarak karşısına dikilen her kim olursa onu tarumar etmişti. İşte yaşanan bu olaydan sonra Uzza putunu ortadan kaldırtan Hazreti Halid bin Velid, şirk ağacına bir balta daha saplamıştı. Böylece şirkin zıttı tevhiddir. O da Allah'ın varlığını ve birliğini kabul etmekle beraber onun tasarruflarında tek kudret sahibi olduğunu, hüküm ve iradesinin her şeyin üstünde bulunduğunu kabul etmektir. İslam dininde tevhid esastır. Hemen hemen bütün ibadetlerin ana gayesi çeşitli konularda Müslümanların arasında birliği sağlamaktır. Dünyanın her yerindeki Müslümanların aynı ezanı okumaları, ibadetlerinde aynı kıbleye dönmeleri, tevhidin birer göstergesidir. Şirk bunun tam zıttıdır. Tevhidin ana gayesi ve esas hedefi olan Allah'ın birliği hususundaki inancı zedelemek, ona ortak kabul etmek, büyük şirk kabul edilmiştir. İslami fetihlerin yayıldığı Arap coğrafyası ve dünyanın dört bir yanından şirk kaldırılmıştı.
Büyük günahlar arasında olduğu bilinen şirk koşmak, dinen oldukça kötü bir amel olarak bilinmektedir. Şirk koşan kişileri şiddetli azapların beklediği cehennemle cezalandırılacağı Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette bildirilmiştir. Şirk, Allahu Teala'nın varlığına ve birliğine inanmayacak, Allah'tan başka ilahlar edinmek ve taptıklarını ilah yerine koymak anlamına gelmektedir. Allahu Teala tarafından bildirilen tüm ayetlerde yaratan ve ilah olanın bir tek Allah olduğu tevhid inancı en öncelikli inanç kavramı olmaktadır. Kelime-i tevhid de bu inancı destekleyen bir kelimedir. Şirk koşmak, imanı yok eden ve ortadan kaldıran bir inanç eksikliğidir. Şirk koşmanın birçok azap verici elim cezası bildirilmektedir. İslam dinine göre şirk koşmanın affedilmesi için nasuh tövbesi gerekmektedir. Şirk koşmak, gündelik yaşamda da Allah'tan başka olan bir şeye yaratıcı şekilde değer ve kıymet vermek demektir. İnanç, kişinin kendinde var olan ve kalben bilinen bir haldir.